Değerli yarışsever dostlar, dokuz Temmuz Perşembe günü Ankara at yarışı tahminlerimizi sizlerle paylaşmak üzere karşınızdayım. Merhaba. Yedili plase ile malum hep başlıyoruz ve altılı ganyandan devam ederek son ayağa kadar tahminlerimizi sizle paylaşıyoruz. Bir özet yapacak olursak eğer, bugün birinci ayakta çok ata şans, hatta hepsine vermek durumundayız çünkü öyle gerekiyor. İkinci ayakta ve beşinci ayaktaki maiden koşularda, özellikle ikinci ayaktaki maiden koşuda tüm verileri karşılayan tek safkan var. Üçüncü ayakta güzel veriler var. Bu güzel veriler ışığında e, buraya da üç dört atla geçiyoruz. E, daha sonra dördüncü ayakta yine üç dört at var. Maiden, beşinci ayaktaki maiden koşuda çok sürpriz safkanlarla sonuçlanabilir ki maiden koşularda acayip çarpıcı istatistikler var. Ve son ayakta da e, bir atı riskli tek tercih ettik. E, gerçekten son ayakta da gene çok işimize yarayan veriler var diyerek hemen yedili plase ile başlayalım. üç yaşlı İngiliz safkanlar kısa vade altı Anadolu Medeniyetleri koşusunu koşacak beş safkan var. Bu safkanlardan iki numaralı King Berkay tüm koşularını Adana ve Ankara kumunda pist kum pistlerinde beyaz bayrak ayna yaparak kazanan safkan, jokey ile de Hışman Çizik ile de ikide iki yaparak e, erkek safkanların onda on, yani önceki senelerde koşulan on koşunun tamamında erkek safkanların şanslı olduğu koşu türünde bence tek rakibi yine kendisi gibi geçilmezlik unvanı bulunan dört numaralı Wise Man Gökhan Kocakaya ile start alacak safkan olabilir. Birinci ayaktayız. Altılı ganyan tahminlerimiz başlıyor. dört ve yukarı İngiliz safkanlar handikap on altı bin üç yüz metre kum pistte koşacak. on iki tane at var. Evet, zor bir koşu. iki bin on yılından bu yana koşulan sadece iki koşu var maalesef. Veri az olduğu için hiç işimize yaramıyor. Ee, ama dikkat çeken durumlar var. Dikkat çeken şeyleri sizlerle paylaşmak isterim. Son bir yıl içerisinde Ankara kum pistinde başarılı koşuları bulunan bir, üç ve beş nolu safkanlar var. Son bir yıl içerisinde Ankara kum pistte başarılı bir, üç, beş. Tüm şehirlerde yine bin üç yüz metre mesafede hiç geçilmeyen dört, sekiz, on var. Tüm şehirlerde son bir yıl içerisinde kum pistte geçilmeyen dört, sekiz, on var.
bin üç yüz metrede ve mesafe aralığında iyi dereceleri bulunan da üç, altı, yedi, sekiz nolu safkanlar var. Burada e, koşuyu önden kabul edecek, önden gidecek gerçekten çok seri safkanlar var. iki, on bir ve on iki nolu safkanlar koşuyu önde götüren safkanlar. E, ben inanın içinden çıkamadım. Üzerinde doğru dürüst çizemedim, çizemedim hiçbir safkanın. Dolayısıyla ilk ayak çok zor. Hepsi yazarak geçeceğim. İkinci ayaktayız. üç yaşlı İngiliz, dişi İngilizler bin altı yüz çim pistte maiden koşacaklar. Süper istatistikler var. Bakın ne güzel istatistikler var. iki bin on yılından bu yana koşulan altı tane koşu var. Güzel. altı koşunun tamamında altılı ganyan favorisi ilk yedi safkan kazanmış. Güzel. Sürpriz bitmiş yani. altı koşunun altısında da elli sekiz kilo ile koşanlar kazanmış ki burada elli sekiz kilo ile koşmayan eni konu bayağı bir safkan var. altı koşunun yine tamamında son koşusunda ilk beş içinde bitirenler kazanmışlar ve çok dikkat çekici bir veri, altı koşunun tamamında da Amerikan orijin safkanlar kazanmış. Çok ilginç gerçekten. Ee, şimdi bazı eleştiriler alıyoruz. Nedir? İşte diyor ki mesela bir e, takipçimiz e, Amerikan orijin ve İrlanda orijin safkanların bakman anlamsız e, zaman kaybı diyor. Ee, aslında değil. Yani istatistik bilimsel verilerdir. Yani böyle bir durum var demek zaman kaybı değildir. E, böyle bir durumun olmuş olması e, bir dahakinde de aynı şekilde olacağı anlamına gelmez fakat gelmez fakat e, işe yarar. Örnek veriyorum. Şimdiye kadar koşulmuş beş koşunun diyelim ki dört tanesini G harfiyle başlayan at isimli olan atların kazandığını varsayalım. Böyle bir şey varsayalım. Şimdi bir de bakıyoruz ki G, adı G ile başlayan bir tane de at var koşanların içinde. Şimdi bu atı ben yazarım her türlü. Gelir gelmez. Bu istatistik bir veridir sonuçta. Ee, işte safkanların al, kır ve buna benzer işte e, doru gibi donlarına yani renklerine bakmak zaman kaybıdır diyen var. yirmi sekiz koşunun yirmi yedisinde işte al ve kır safkanların kazandığını, doğru safkanların sadece bir kez kazandığını, onda da favori safkanın kazandığını gördüğümüzde, baktığımızda koşan atlar arasında da doğru safkan sekiz tane olduğunda yani insanın bunları üzerine gerçekten çizesi geliyor. Buraya da bunu sıkıştırdıktan sonra tüm verileri karşılayan işte tek bir safkan var. on iki numaralı Lady Schmitz isimli safkan. Tüm verileri karşılayan tek safkan. O kadar ki o kadar at içerisinde tek bir tek bu safkan var. Tüm verileri karşılıyor. Ee, bir de bakıyorsun üzerinde Müslüm Çelik var. A G F'de gerilerde çıkacak safkan, dikkat. Son koşusunda e, safkan beşincilik elde etmiş. Salise farkıyla dört numaralı Buji isimli safkanın bir önünde e, koşuyu bitirmiş. Bir de bakıyorsun Buji isimli safkana da Özcan Yıldırım binliyor ve o da Amerikan orijin. Dikkat. Dolayısıyla bin altı yüz çim pistte on iki numaralı Lady Schmitz ile dört numaralı Buji isimli safkanların üç, dokuz, on bir, on dört ve on yedi nolu rakiplerinden de iyi dereceye sahip olduklarını görüyoruz. Bir de burada dikkatimizi çeken iki numaralı Angel Spirit var. Evet, önceki senelerde ilk kez koşan atlar hiç kazanamasa da Amerikan orijin safkan, bir de bakıyorum üzerinde Halis Karataş var. Arkadaşlar işte bakın istatistiklerin gücü. Ee, evet tamam, hiç kazanamamış e, ilk kez koşanlar ama Amerikan orijin bir safkan var burada söz konusu olan. Bir de bakıyorsun üstünde Halis Karataş'ı görüyorsun. Ee, yorumlamak tabii ki istatistikleri herkese göre gerçekten değişebilir. Bu safkan da dikkatimizi çekti. Ee, dolayısıyla bence burada on iki dört iki yeterli ama çizgi diyorum altı, on dört ve on beş nolu safkanlar da ilave edebilir isteyen değerli dostlar. Ama burası on iki dört iki gerçekten fantastik bir geçişle burayı geçebiliriz. İkinci ayaktayız. dört ve yukarı İngiliz safkanlar kısa vade dokuz, iki bin metre kum pistte koşacaklar. Üçüncü ayaktayız, düzeltiyorum. E, safkanlar. E, iki bin on yılından bu yana üç kez koşulmuş bu koşu. Evet, veri az ama yine de neler varmış bakalım. Veri az ama işimize yarayan bir şeyler çıktığı için anlatıyorum. Altılı ganyan favorisi ilk üç dışına çıkmamış. E zaten altı at koşuyor. Evet, doğru. E, tamamında son koşusunda ilk iki, iki içinde bitirenler. Güzel. İlk iki içinde bitiren bir safkan var ama keşke erkek olaydı. E, tamamında erkek safkanlar kazanmışlar. Dolayısıyla e, birbiriyle çelişen bir durum söz konusu olduğundan benim burada safkan performanslarına, derecelerine uzun uzun baktım. beş numaralı The Magic isimli safkan elbette ki dikkat çekiyor. bin dokuz yüz metre ve üzerinde Ankara kum pistte hiç geçilmeyen, üç kez koşup da üçünde de kazanan safkan yedili plaseye kesinlikle banko. Ancak sağlam da rakipleri olduğunu görüyoruz. Mesafe aralığında bir numaralı Royal Avşar ve dört numaralı Angels Boy isimli safkanların iyi derecelerinin olduğunu görüyorum. Dolayısıyla burası beş numaralı The Magic, altı numaralı Malones, bir numaralı Royal Avşar ve dört numaralı Angels Boy şeklinde geçmeyi umuyorum. Dördüncü ayaktayız. dört yaşta Araplar kısa vade yedi Kapadokya koşusunda mücadele edecek safkanlar iki bin on yılından bu yana altı kez tam koşulan bu koşunun tamamında altı kez koşulan bu koşunun tamamında altılı ganyan favorisi ilk üç safkanın kazandığını görüyoruz değerli dost. Düzeltiyorum. İlk altı safkan kazanmış, yani hepsinin kazanma şansı var. E, altı koşunun yine tamamında altmış altı handikap puan ve üzerindeki safkanlar kazanmış ve altı koşunun tamamında erkek safkanlar kazanmış. İşte bu işimize yarıyor. Yani öyle böyle derken üç atı silebiliyoruz.
Arada Belalı Tumbul'u da sıkıştırdım. Geriye kalan dört at var. bir, beş, iki, üç mutlaka bu safkanları yazmakta fayda var. Altındere evet önde boş kalacak, bitirmeye çalışacak ki yüz yirmi bir gün ara vermiş safkan. Işman'la, agresif Işman'la acaba bitirebilecek mi? Daha sonra Eymen Ege, daha sonra o bir reis ve üç numaralı taşıyıcı isim safkanlarla burayı geçmeye çalışacağım. Evet, üç yaşlı İngilizler, dişi maidenlar bin altı yüz için bir daha karşımıza çıktı. İstatistikleri hatırlıyoruz. Amerikan orijin dedik. İşte son koşusunda böyle beşinci olan falan altıncı olan dedik. Bir de dikkat çeken bir durum daha var. Bu ayağa özel. Yani bu ayağa özel derken aslında veri anlamında sürpriz yapan, yani A G F ilk yedi içinde bitmiş ya bu koşular. Sürpriz yapan bir safkan var. O da iki kez koşup işte böyle altıncılık, yedincilik, sekizincilik elde eden son koşusunda yani sürpriz yapabilen e, safkanlar var. O safkanlar da bu ayakta olabilir. Dikkat, bu ayakta gerçekten sürpriz çıkabilir. Benim burada çok ata şans verdiğimi bir kere söylemek isterim. Zira burada Amerikan orijin safkan yedi tane, altı tane var. İşte son koşu sadece iki kez koşup buraya gelen e, dört safkan var. Efendime söyleyeyim, bu nedenle buraya çok at yazdım değerli dostlar. Onun için zaten şablonumda paylaşacağım. Hiç zaman kaybetmeyelim. altıncı ayağa geçelim. Evet, altıncı ayaktayız. dört yaşlı Araplar bin dokuz yüz çim pistte koşacaklar. Arap safkanlar, on yedi tane Arap safkan gerçekten ne yapacakları belli değil mi acaba? Bir verilere bakalım. iki bin on yılından bu yana bu koşu dört yaşlı Araplar handikap on dört bin dokuz yüz çim pistte daha önce altı kez koşmuşlar. Bakın bu altı koşunun beşinde altılı ganyan favorisi ilk dört safkan kazanmış. Birisinde yeni konu sürpriz bitmiş. altı koşunun tamamında burada bu sayede çok at eledim. altı koşunun tamamında handikap on beş. Yani bu koşu biliyorsunuz handikap on dört. Daha zorlu gruptan gelip de gelen safkanlar ve şartlı iki, şartlı üç, şartlı dört koşup gelenler kazanmış. Yani altı koşunun tamamında. Dolayısıyla burada handikap on dört koşup da gelen bayağı yeni konu bir safkan var. Yani üç, altı, yedi tane safkan var. Handikap on dört koşarak gelen. Ve yine çok eleştirilen ama bir gerçek olan altı koşunun altısını da al ve kır erkek safkanların kazandığını görüyoruz. Şimdi bu veriler ışığında karaladım, karaladım, karaladım değerli dostlar. Çok çarpıcı bir veri daha var. Ee, onları da böyle yazmaktan korkuyorum. Acaba ne olacak, bunu da eleştirirler mi diye.
altı koşunun tamamını da farklı kilolu atlar kazanmış. Onları da sildiğim zaman inanın üç at kaldı. Kimlerin kaldığını da söyleyeyim. dört numaralı Beyobası, on üç numaralı Süleyman ve on yedi numaralı Oğlum Yusuf isimli safkanlar kaldı. Ve A G F ilk dört içerisinde de olan dört numaralı Beyobası'nı ben burada gözüme kestirdim. Bu safkanı bir tek atayım dedim ve safkana derinlemesine incelemeye başladık. Bir de ne göreyim? Safkan son üç koşusunda beş boy, altı boy, hatta yirmi otuz metre mi ne kalmış son üç koşusunda. Ama kardeşim hayvan iyi koşmuş sonuçta. Yani, e, son üç koşuda startta kalan ama böyle olmasına rağmen iyi dereceler elde eden safkan yedili plasede zaten tek kesin de üç attan birisi dedik, hani üstünü çizemediğim. Onun için ben burada dört numaralı Beyobası'yla riske gireceğim. Ancak koşu günü artık her gün bunu adet haline getirdik. Koşu günü yani saat on üç gibi falan <clears throat> işte gelişen A G F oranları, gelişen durumlarla şablonumuzu yeniliyoruz. Çünkü buradaki şablondan ziyade özellikle YouTube kanalımızda anlatmış olduğumuz istatistiklerin daha değerli olduğu kanaatindeyim. İşte bu duygu ve düşüncelerle değerli dostlar, Ankara Perşembe günü programının şablonunu ya da sıralamamızı diyelim sizlerle paylaşalım. Birinci ayak hepsi. İkinci ayak on iki dört iki. Üçüncü ayak beş altı bir dört. Dördüncü ayak bir beş iki üç. Beşinci ayak iki on beş on yedi on dört dört üç sekiz dokuz on bir. Altıncı ayak dört numaralı Beyobası Banko şeklinde bir şablon oluşturduk. Beğen butonuna basmayı unutmayın. Abone olmayan dostlarınıza tavsiye edin. Paylaşın, çoğalalım, virüs gibi yayılalım. Hoşça kalın, dostça kalın.